Abla Ferhat. Gece olmaz mı böyle? Çekilmez mi el ayak? Kalmaz mıyım ben bana? Ne isterim bilirsin? Benim olmalı bir evim, evde mandıram. Sarmalıyım faytonlarımı piyasaya. Toplanmalıyız her gece bir arkadaşla. Kurmalıyız masaları. Patlatmalıyız rakıları, şarapları. Çevirsin kuzucuklar bir yanda. Çalsın davullar, güleşsin pehlivanlar öbür yanda. Sonra binelim faytonlarımıza, atalım tur sokaklarda, yıkılsın memleket türkülerimizden.
Abi senin istediğin paşa hayatı be Murtaza Efendi.
Ben bilirim yaşamasını Ferhat. Ama ne fayda. Yürürüz tereyağları, balları, pekmezleri cam mekanlarda. Millet turfanda yer domatesi uyarız. Biz yeriz öküzlerle, mandalarla beraber.
Deme Murtaza Efendi. Var idi sende çok mal mülk Alasonya'da, ne oldu onlar?
Var idi bir küçücük tarlacım Ferhat'a. Ne yapaydım? Yalan mı söyleyeydim herkes gibi? Ama var idi bir dayım. Hasan dayı. Kolaz. Değişmez dedim onu anlara, amanlara, evde konaklara.
Böyle mi dedin kayıt memurlarına?
Böyle dedim.
Onlar ne dediler?
İşte böyle olur namuslu vatandaş dediler.
Sura.
Surası bu. Ferhat ağa. Ben bilirim her bu şeyleri. Lakin erişemem. Kanadım kırık.
Baba! Baba!
Ne oldu kız?
Baba! Baba benim çok hasta. Annem çağırdı baba dedi. Doktora götürecek. Beni götürecek.
Ferhat Ağa.
Ne oldu ne? Fabrikayı soyuyorlar. Ne? Fabrikayı soyuyorlar ya. Fabrikayı mı soyuyorlar?
Nerede?
Fabrikayı soyuyorlar.
Gel bana Ferhat Ağa.
Fabrikayı soyuyorlar. Koş koş.
Ferhat Ağa.
Fabrikayı soyuyorlar.
Baba Ferdi.
Fabrikamızı soyuyorlar.
Baba Ferdi. Baba Ferdi.